Yepyeni bir bölüm analizi videosuyla yine sizlerleyiz. Mucize Doktor dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ali ve Muhsin Doktor arasındaki sorunlar bitecek mi? Ali ve Nazlı evlenebilecek mi? Ali uzmanlık sınavını kazanacak mı? Bu soruların cevabı analiz videomuzda. Videomuza başlamadan önce Ali uzman olur diyenler videomuzu beğensin, sayımızı hep birlikte görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde yine heyecanımız oldukça yüksek olacaktır. Ali'ye Adil Hoca'dan kalan muhteşem fırsat çok iyi gelecektir. Ali kendini bu konuda çok iyi hazırlayacak ve başarılı olabilmek için elinden geleni yapacaktır. Elbette ki Ferman Hoca'nın ve Nazlı'nın desteği Ali'den asla eksik olmayacaktır. Ali, Muhsin Doktor ile arasındaki rakipleşmenin yanı sıra bu aralar kendini uzmanlık sınavına verecektir. O nedenle şimdilik meydan Muhsin Doktor'a kalacaktır. Ali uzmanlık sınavını kazanacaktır ve böylelikle Muhsin Doktor ile savaşması çok daha kolay olacaktır. Her zaman söylediği gibi asla Muhsin Doktor'u kendisine şef etmeyecektir. Muhsin Doktor ise asla Ali'yi ciddiye almayacak ve onu elinde çalıştırmak için elinden geleni yapacaktır. Bu yolda Nazlı'yı acil bölümüne sevk etmesi onun ilk adımı olmuşken atacağı diğer adımlar Ali'yi zorlamaya devam edecektir. Tüm bu olanlar sırasında da bizler bir olaya daha çok sevineceğiz. Tabii ki de Nazlı aldığı evlenme teklifini kabul edecektir. Böylelikle çok yakında ikilimizin düğününe şahitlik etmiş olacağız. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Ali ve Nazlı'nın düğününü görecek miyiz? Görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayınız. Mucize Doktor dizimizin bölüm analizi burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.